Ya siz ne tatlısınız ya Rabbim ya. Yeliz'in ayakkabılarını en sevdiğim ben ev terliği modelini atmıştım. Dedim ki bu modeller bakın ev terliklerine çok güzel oluyor dedim. Bakar mısınız? Daha güzelini yapmışlar ya. Hem böyle hafif böyle ayağım iyicene içine oturuyor. Çok güzel, hem sıcak tutuyor. Misafirlerinize sunum yapabileceğiniz, önüne koyabileceğiniz ve kendiniz öncelikle boş verin misafiri. Kendiniz için giyebileceğiniz en güzel ev terliği. Bak kaç story attım gerçekten. Fiyatları da çok uygun biliyorsunuz Yeliz'in ayakkabılarının. Hem benim yıllardır sponsorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah bol kazanç versin. Hanımlar alın bunlardan bir iki tane eve. Gerçekten çok güzel. Ay vallahi ne söylesem gerçekten e, bomboş. Çünkü hepimiz kolajen içiyoruz. Hala kolajen içmeyeniniz varsa bir kolajen nedir diye bir araştırsın. O kırışıyoruz, yaşlanıyoruz, lekeler çıkıyor. Bunların hepsi kolajen eksikliğinden. Yani akşam geç yattığımız bile zaman bile kolajen kaybına uğruyoruz. O yüzden ben erken yatıyorum, erken kalkıyorum. Akşam yatmadan önce kolajeni içmediğim zaman sabahleyin aynaya baktığımda kendimi güzel görmüyorum, görmüyorum yani. Bunun bile psikolojisi çok önemli. İstediğiniz marka kolajen için. Bakın şu an ben mesela kolajen Beauty içiyorum. Eczanelerde en çok satan, Trendyol'da bile en çok satanlara girdi. Şu an yüzde elli indirimdeymiş. Selin Hanım yüzde elli indirimdeyiz. Bizi paylaşmak ister misiniz diye güzel bir tatlışko bir mesajdan sonra böyle güzel storyler atmak istedim. Seviyorum. Keyif de içiyorum. Siz de istediğiniz marka kolajeni için ama ne olursunuz gerçekten kolajen için. Bu storyler bittikten sonra ne olursunuz şöyle bir, bir girer misiniz Google'a? Neden kolajen içmeli bu kadın? Neden içmeli? Kolajeni kenara koydum, başka bir konuya geçiyorum. Ben tatlıyı çok seven bir kadınım. İnanılmaz tatlı yemeği seven bir kadınım. Beni tatlıdan uzaklaştıran e, Nutri'nin çok güzel bir vitamini var. Mutlaka Trendyol'da falan çok satanlarda görmüşsünüzdür. Gözünüz aşinadır. Bu vitamin çok güzel. Ben günde iki tane içiyorum. Biraz tatlı krizlerine girmemek için. Tatlı kilo aldırdığı için beni. O yüzden e, bana çok iyi gelen bir vitamin. Her zaman çantamdadır. Çok severek de içiyorum. Gidip eczanelerden de alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim ki hep söylüyorum ya, Solgar'dan işte e, Redontax, bütün vitaminlerden bahsediyorum. Nutriniv'im şu an indirimi olduğu için bromelain'den, ödem attırıcı vitaminine, C vitamininden, beta glukanına hepsinde indirim var hanımlar. Bizim evde olanlar beta glukan herhalde içeride. Lütfen sizden rica ediyorum. E, bu aralar rejim mejim yok. Vitaminlerimizi içelim, sebzelerimizi, meyvelerimizi yiyelim. Hazır böyle bir indirim varken de Nutriniv'im böyle bir dönemde bence rejim olmaz. Bağışıklığımıza her zaman dikkat ediyoruz. Sebzelerimize, meyvelerimize sağlıklı besleniyoruz. İnanın bu Bu pandemi döneminde sağlıklı, önceden hiç bu kadar sağlıklı beslenmiyordum. Pandemi döneminde sağlıklı beslenmeyi öğrendim ya. Hangi saat yenir, ne içilir, hangi sebze yenir. Hani hep inanın bu pandemide bize bize öğrettiği çok şey de oldu. Bu arada regli döneminde sancı çekenler için de böyle mor bir Simsfuga diye vitaminleri var. Girin, ben size link bıraktım. Instagram'larına bakın. Orada daha önceden kullandığınız vitaminler varsa Nutrinuv'le de devam edersiniz. Sizi öpüyorum. Gidip eczanelerden de alabilirsiniz bu arada. Kolajenimizi içmeyi asla unutmuyoruz. İnanın bize psikolojik olarak bile kolajen içmenin, yani sabah uyanınca bir güzelleşme gibiyse o bile güzel bir şey. İnanın bana psikolojik olarak çok yararı oluyor. Öpüyorum. Ben link bırakıyorum. Instagram'larını da bırakıyorum. Arkası biraz dağınıktı, kabul ediyorum. Toplanıyordu. Ben dedim ki dur dedim, story atacağım. Öyle yani. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.